Azerbaycan Türkmen boylarından olan Kacarlar, 1796'da dağınık durumda olan İran'ı birleştirerek Tahran'ı başkent yaparlar. 1802'de ise başkent Tebriz'e taşınır. Bu dönemden kalma Emir Nizam Evi, Veliaht Konağı ve valilik binası olarak da kullanılmış. 2007'de yapılan restorasyon sonrası müzeye dönüştürülmüş. Tebriz'in kültür hayatının en önemli göstergelerinden biri de Makberetül Şoara'nın yani Şairler Mezarlığı'nın burada olması. Esedi Tusi, Hakan-ı Şirvani, Zahir Faryabi, Tebrizli Katran, Selman Saveli gibi 500 kadar şair burada yatıyor. Tabii ki halkın gönlündeki Sultan Şehriyar. Biz onu daha çok Heyder Baba'ya Selam şiiriyle tanıyoruz.
İran bir yerde temiz insanlar topluluğu anlamına geliyor ki dil itibariyle özellikle edebiyata, şiire çok münasip, çok müsait bir dil. Hatta Zeban-ı Farisi şekerest, Zeban-ı Türki hünerest derler. Yani Farsça dili, Fars dili hüner gerektirir, şeker gibidir diyor. Fakat Türkçe hüner lisanıdır diyor. Şimdi bu bakımdan baktığımız zaman da Firdevsi, Nizami, Hafız, Hayyam, Sadi Şirazi, bütün bunlar büyük İran edebiyatında, özellikle Rubaiyatta ki Rudeki mesela çok daha öncelerde Rudeki rubaileri oluşturan, rubaiyatı oluşturan ve o özellikle ahrem ve ahrep formlarını oluşturan bu rubaicileri biz görüyoruz.